Konusu küçük resimlerden de gördüğünüz gibi sokak stilleri. Aslında tam olarak da sokak stilleri değil. İlk önce Serenay'ın bu fotoğrafını gördük. Bu haftanın diğer çok konuşulan bir konusu da Burberry'nin bir davetiyle London Fashion Week'e Demet Özdemir gitti. Burada fotoğraflarını görüyorsunuz. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yan Mevzuların yeni bölümüne. Arkadaşlar böyle ağzımın suları akıyor Kıskanmak dizisini konuşmak için. Acayip beğendim diziyi ama dizi kısmında konuşacağım onu. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl geçti haftanız? Gelecek haftanızın hayırlı bir hafta olmasını diliyorum. <laughs> Nasıl olduğunuzu bana iletmek isterseniz şayet Instagram hesabım yan mevzular, TikTok hesabım yan mevzular. Şu an beni hangi platformdan dinliyorsanız ya da izliyorsanız, beni takip ederseniz, bu videoyu likelarsanız, bildirimleri açarsanız belki yeni podcast koyduğumda haberdar olabilirsiniz. Böylece birbirimizden haberdar olabiliriz. Ayrıca şu an YouTube'da izleyenler varsa YouTube'da beğeni, like, işte beğeniyle like aynı şey ama beğeni, yorum bırakırsanız, hatta mobil telefonunuzdan izliyorsanız şayet beğendiğiniz zaman bir hype tuşu çıkıyor. O hype tuşundan hype'larsanız beni haftada 3 kere hype hakkınız var. Üçünü de bana kullanabilirsiniz. Why not? Böylece benim hype puanlarımı yükseltip etkileşimimi arttırabilirsiniz dedikten sonra bu haftanın konularına başlayalım arkadaşlar. Bu haftanın konusu küçük resimlerden de gördüğünüz gibi sokak stilleri. Aslında tam olarak da sokak stilleri değil. İlk önce Serenay'ın bu fotoğrafını gördük. Pijama pantolon giymiş. Üzerinde bir crop var ve ayağında bu tüylü yeşil Prada'nın herhalde bu terlikler. Ya da yanlışsam beni düzeltin, 50 bin liraymış terlikler. Bu kuaförü Serenay'ın meşhur kaş bıyık kaldırmaya gidiyor. Akabinde de önemli bir eventi oluyor. Bunda da Contemporary İstanbul'un açılışına gitti. Ona da geleceğiz. Oradaki görüntüsünü de konuşacağız. Görüntüsünü ben çok beğendim. Terlikler hariç. Terlikler yine onun içindeki Almancılığı. <laughs> Almancı değil ama bir Almancılık var Serenay'da. Onu göstermiş. Tüylü terliklerini beğenmedim ama saçları giderek uzuyor ve çok yakışıyor uzun saç Serenay'a. Şimdi de Akbank'ın reklamlarında oynadığı için Contemporary İstanbul'un açılışına gitmiş. Orada da böyle Suzan Sabancı ile beraber görüntüsü var. Onu izleyeceksiniz şimdi. Burada bayağı böyle tam bir yengeç burcu. Böyle biraz çekinerek vücut dili. Sonra Bedri Baykam fotoğraf çektirmiş Serenay ile beraber. Burada küçük bir röportajını dinleyelim. Ses kalitesi iyi değil ama.
Sokak stiliniz var. Yeni bir yaptığını çok konuşuyor.
Ya, onu birkaç gün önce çektiler. Çok eski bir terlik o. Daha önce çekmişsinizdir. Her seferinde o kadar heyecanlanacak bir şey yok aslında ama terlik.
Ebru Yaşar da efendim bir terlik modasına girdi ama o da 160 bin liralık terlik.
Hiç bilmiyorum.
Onunla alakalı bir şey değil, değil mi?
Hiç takip etmedim. Gerçekten. Hiç takip etmedim, bilmiyorum.
Evet.
Kendi modanız.
Ya öyle bir moda için değil ya. Öyle rahat hissettiğim için öyle tercih etmişim, bilmiyorum.
Teşekkür.
Mert'le devam ediyor. Sorun.
Çok şükür her şey yolunda. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Terlikleri soruluyor. Vallahi bilmiyorum çocuklar diyor, moda mı değil mi, o mu bu mu? Mert Demir'le ayrıldığına dair söylentiler var. Konu hakkında soru soruluyor. O da böyle öyle bir şey yok diye geçiştiriyor. Ama kendilerine böyle karşılıklı şarkı göndermelerinden sanki bir ayrılık varmış gibi haberler de var. Biliyorsunuz son zamanlarda onların ilişkisine de böyle inanmaya başlamıştım. Ama tam inanmaya başladığımda ayrılırlarsa eğer <laughs> bilmiyorum. Bu haftanın diğer çok konuşulan bir konusu da Burberry'nin bir davetiyle London Fashion Week'e Demet Özdemir gitti. Burada fotoğraflarını görüyorsunuz. O da çok hoş gözüküyor bence. Ben bu deri pardesüyü beğenmedim ama Fashion Week'te okey yani. Zaten Burberry'nin klasik olan deseniyle bir gömlek de giymiş üzerine. İlk gün bir etekli kombini var. İkinci gün deri trench coat'la bir görüntüsü var. Demet'i ben seviyorum biliyorsunuz. Zaten Eşref Rüya'yla da tekrardan bir rüzgar estiriyorlar geçen sezondan beri. Bunun popülerliğini de kullanıyor. Getty Images falan bütün büyük ajans fotoğrafçıları da onu fotoğraflamışlar bence. Bu da önemli bir şey. Demek o da böyle Arap dünyasında ilerlediğinin bir göstergesi popüler olduğunun. Zaten Demet de bu erkenci kuşla hani böyle bir meşhur oldu ya Can Yaman. Onunla beraber aslında Demet Özdemir gitseydi Demet Özdemir de meşhur olabilirdi. O yüzden de oradan bir yurt dışı ünü de var kendisinin. Onu da böyle görüyoruz. Bu sabah ben bunu çarşamba mı günü kaydediyorum. Hande Erçel'de, Gamze Erçel'de Milano'ya gittiler beraber. Onların da böyle videolarını koyuyorum. Biliyorsunuz Hande Erçel olmazsa olmaz konumuz. Dizileri, Hande Erçel'le ilgili çıkan haberler ve Hande Erçel'in dizisinin ilk bölümüyle alakalı yorum yapmıştım. Şimdi bu bir Kore uyarlamasıymış ve ilk bölümünde pek bir aksiyon yokmuş. Onu birebir uygulamışlar ilk bölümde. İkinci bölümde hikaye açılmaya başlıyormuş. Asıl aksiyon ikinci bölümde olacakmış. Bakalım ikinci bölümü de izleyeceğiz. Onu da konuşacağız. Hande Erçel'le alakalı başka Arzu Sabancı'ya arkadaşlar bir doğum günü partisi yapmışlardı. Daha sonra da o doğum günü partisini Ayşegül Hanım, My Best Friend TR'nin sahibi Ayşegül Hanım böyle küçük bir Reels videosu yapmış. Onu buraya koyarım. Yani Arzu Sabancı'nın da arkadaş grubu farklı farklı yaşlardan insanlar. Yeni yaşını kutluyoruz. Güzel görüntüler olmuş. Neyse fazla yorum yapmayayım.
Fazla yorum yapmıyoruz. Hayırlı yaşlar diliyoruz. Nebahat Çehre bile onun doğum gününde varmış. O bile bir paylaşım yaptı. Demek ki değişik bir, her yaş grubundan değişik bir arkadaş grubu var Arzu Hanım'ın. Dedikten sonra Serenay hakkında konuştuktan sonra Ayşe Barım hakkında konuşacaktım. Ayşe Barım T24'ten Cansu Çamlıbel'e bir röportaj vermiş. Önemli bir gazeteci, röportaj verdiği gazeteci de ve sektörün ona sahip çıkmadığını, şu anki durumunun yaratılan sessizlikle daha da ivmelendiğine dair bir şey söylemiş. Haklı mı? Haklı bence. Çünkü Serenay'dan başka Ayşe Barım'la alakalı bir paylaşım yapan ben hiç kimse görmüyorum arkadaşlar. Herkes kendi hayatının ritmine katıldı. İlk duruşmasına bütün oyuncuları gitmişti hatırlarsanız. Orada ona bir moral olduğunu konuşmuştuk. Ama hiçbir görüntüsü de mahkemeden basına yansımadı Ayşe Barım'ın. Çok fazla sağlık rahatsızlığı olduğunu söylüyor kalbiyle alakalı ve bütün apolitik olduğunu, bütün platformlara, TRT, tabii dahil hepsine oyuncu verdiğinden bahsediyor. Gezi olaylarında hiçbir etkisi olmadığını söylüyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Türkiye'de bence seçime kadar böyle bir dönem başladığını düşünüyorum. Bu Jahrein'in tutuklanmasından başladı düşünürseniz eğer ve birçok böyle ünlü kişi, işte Level C5'te tutuklandı, 2 ay kaldı. İşte Fatih Altaylı da tutuklandı. Şimdi bu Soğuk Savaş'taki Boğaç konuyla beraber tutuklandılar yeni. Yani bunun seçime kadar devam edeceğini düşünüyorum. Keza şarkı sözleri sebebiyle Mabel Matiz de Perperişan şarkısının sözleriyle ilgili gidip ifade verdi. Hiç kimsenin yazdığı şarkı sözünden dolayı ifade vermesi gerekmiyor. Yani şöyle bir şey itiraf etmek istiyorum açıkçası. Mabel Matiz'in Lan şarkısını ben dinleyemiyorum. Çünkü o Lan şarkısını kime, mesela Zeynep Bastık'la ilk dinlediğim zaman çok beğendim şarkıyı. Ama şarkının sözlerinin içine girdiğimde kime yazıldığını zihnimde rükû buldu <laughs> için mi diyeyim? Ve çok fazla hani gay arkadaşım da olduğu için onu neye gittiğini anladığım için o şarkının içine ben giremedim açıkçası. Ama giren, çok beğenen insanlar var. Hani bunun neticesi ifade mi, erişim engeli mi? Ama bir yerlerde birileri var ve her kesimden neyle alakalı dikkat çekici ya da onlara uymayan bir haber olduğu zaman, işte bir konuşma olduğu zaman onu fark edip itinalı da seçiyorum bütün cümlelerimi arkadaşlar.
O bulunuyor ve mutlaka ifade vermeye çağrılıyor. Ki hani böyle Ayşe Barım'dan Serenay'ın ifade vermesine kadar mesela o ifade verdi ama sonra o soruşturma ne oldu mesela, hiç basında bu mevzuyla alakalı hiçbir bilgi yok. Biraz böyle mutlu haberleri konuşalım. Rasim Ozan Kütahyalı pilates eğitmeni sevgilisiyle evlendi. TikTok'ta bir böyle dans ederken videolarını gördüm. Açıkçası biraz utandım. Böyle bayağı bir öpüyor karısını ROK. Demek ki çok seviyor, aşık. Onun videosunu bulursam eğer TikTok'ta buraya koyarım. Allah mutlu etsin. İbrahim Çelikkol da sevgilisiyle evlendi. O da Özdemir Asaf'tan bir şiir paylaşarak evlendiğini açıkladı. Buraya nazar boncuk emojileri koyuyoruz ve mutluluklar diliyoruz arkadaşlar evlenenlere. Bu hafta diğer çok konuşulan bir konu da Kızılcık Şerbeti'ndeki işeme olayı ve bu işeme olayındaki kavgadan dolayı Pembe'nin diziden gönderildiği iddia edildi. Daha doğrusu bu işeme olayını Nilay'ın yaptığı, bunu da Pembe'nin üzerine attı. Pembe'nin de buna sinirlenip ona tokat attı. Bunların hepsi iddia. O yüzden aralarında çıkan kavgayı Nilay annesine yansıttığı için, dizinin senaryosuna sahip olduğu, senaristi olduğu için daha doğrusu dizinin Pembe'nin rolüne son verildiği iddia ediliyor. Ben bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Faruk Turgut çok iyi bir yapımcı. Keza Melis Civelek de çok iyi bir senarist. Yıllardan beri bu işi yapıyor. Birisinin altına işemesi, hani bile bile altına işememiştir kim işediyse. Bu olay bu kadar ayyuka çıktığına göre bu işeyen birisi var. Ya bu bir insan ya belki birisinin hayvanı, bilmiyorum. Ama biliyorsunuz bazı kadınlar bilirler, bazı kadın hastalıklarından, kistlerden ya da hapşırdığınız zaman, öksürdüğünüz zaman çok çişiniz geldiyse bazı durumlarda çişinizi tutamıyorsunuz. Bununla alakalı tıbbi bir şey olmuş olabilir. Bunun buralara kadar yansıtılması aşırı ayıp buluyorum. Bu ekipten birilerinden çıktı bu dedikodu. Bir paylaşım yaptılar Instagram'da. Çok ayıp olduğunu düşünüyorum. Bu ekiplerle çalışacak olan insanların da dikkat etmesi gerekiyor bence. Güzide Duran'a dün en iyi stil ödülü verildi. Niye arkadaşlar? Şimdi Güzide bir yandan şanslı, bir yandan şanssız, değişik bir kaderi var. Bir yandan kocasından boşanamıyor, bir yanda Türkiye'ye geldi. İş muslukları ona açıldı. İşte benim stilimde jüri oldu. Eminim başka işler de yapılıyordur. Ödüller alıyor. İyi bir sevgili buldu. Kendi hoşlandığı tarzda bir beyefendi. Ama yani böyle stil ödülü verilecek kadar da Güzide'nin bir stili olduğunu düşünmüyorum. Geçenlerde Ali Eyüpoğlu programında böyle Güzide ile ilgili olan şeyleri güncelledi. Aslında Güzide Mersin'den otostopla bir arkadaşıyla beraber kaçıp Türkiye diyorum, İstanbul'a gelip manken olan isimlerden birisi. Hatta şu an hani böyle iç mimarlık falan üniversiteyi bitirmiş ama o zaman ilkokul mezunuydu diye hatırlıyorum. Bayağı böyle bir magazin haberleri çıkıyordu Güzide ile.
Bir de konuşsam Güzide ile alakalı. Ama sonra kendini yetiştirdi. Demek ki üniversiteye kadar gitti Adnan Bey'le evliyken. Ve yüzünde çok büyük sivilce sorunları vardı. İlk Zoraten'in kullanan kişilerden birisidir ayrıca Güzide. Çünkü benim de aynı sorunum olduğu için ben de ondan sonra sivilce ilacı kullanmaya başlamıştım. <laughs> Oradan da Güzide ile bir böyle ilaçtaşlığımız var diyebilirim arkadaşlar. Ne kadar saçma bir şey anlattım. Yasemin Ergene hemen ivedilikle boşandıktan sonra kayınvalidesini Instagram'da unfollow etmiş. Arkadaşlar bir insan bir insanı niye unfollow eder? Ben mesela Instagram'da hayatta hiç kimseyi unfollow etmiyorum. Beni unfollow ediyorsa da hiç haberim olmuyor. Demek ki kıza çok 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 çektirmişler arkadaşlar. Ben bunu anlıyorum. Yoksa hiç kimse durup dururken kayınvalidesinin bunun haberi yapılacağını bilerek unfollow etmez. İşte arka sokaklarda neler oluyor? Normalde böyle çok güzel hayatlar, kıyafetler, güzel kadınlar, güzel adamlar, güzel çocuklar görüyoruz. Ama arkadaki olaylardan haberimiz yok. Tıpkı ne gibi? Kıskanmak dizisi gibi. Bayıldım Kıskanmak dizisine arkadaşlar. Özgü Namal'ın o halini görünce ben açıkçası onu böyle birilerinin annesi falan zannetmiştim ve dizi hiç hoşuma gitmemişti ilk fragmanında. O yüzden de izlemiyordum. Geçen bir boş vaktim varken otomatikman YouTube'da açıldı ve izlemeye başladım. Ay tek tek herkese mi hayran olurum? Hafsanur'a bayıldım, bayıldım. Kubilay hayatta bu kızı kaçırmasın. Bütün takılara, kıyafetlere, oyunculuklara hepsi 10 üzerinden 10. Mehmet Günsür zaten tekrar geri dönmüş. Biliyorsunuz Mehmet Günsür Fi dizisinden sonra hep aldatılan erkek rollerini oynuyordu. Bu en son Ankara dizisinde de zaten böyle çilekeş erkek rolünü oynuyordu. Ama burada böyle güçlü başrol karakterini oynaması acayip hoşuma gitti. O da çok iyi oynuyor. Herkes, İpek Tuzcuoğlu A kalite bütün oyunculuklar. Hikaye A kalite. Özgü Namal mesela bir yalıda yaşayan ama acayip manipüle edilip çocukluğundan beri annesinden sevgi görmeyen bir kız çocuğu ve onunla büyüyüp en sonunda da bayan hiç kimse olmuş birisi, avukatlık eğitimini, hukuk eğitimini yarıda bırakmış. Bütün ailece hukuk mezunular, babası dahil hukuk mezunular ne demekse işte avukatlar ve tekrar avukatlık yapmak için hukuk fakültesine geri dönmek istiyor, affa başvuruyor ama ondan sonra akabinde olan olayları anlatıyor dizi. Müthiş. Çok beğendim senaryosunu, her şeyini. Giderek de bu diziyi konuşmaya devam edeceğim. Özgü Namal, onun hikayesi nasıl devam edecek? Bu Paşalıoğlu'nu da ben hiç beğenmem. Hiçbir dizisini izlemedim bu zamana kadar. Bu beyefendi oynayacağı için aşırı sinirlenmiştim hatırlarsanız. Ama şimdi diyorum soru işareti yani muhtemelen çok iyi oynamıştır. Çünkü bu dizide de çok iyi oynuyor. Bakalım göreceğiz. Yani o Karşı tarafın annesine, babasına, bütün kasta bayıldım, hikayeye bayıldım. Zaten bir romandan uyarlama. İnşallah dizi devam eder. Ay Yapım'ın son zamanlarda yaptığı en iyi işlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle bir şey de var. Mesela işte görüyorsunuz bunlar yalıda yaşıyorlar. Sosyetik isimler. Görseniz hani kızlarını okuturlar. Abisi Amerika'da okumuş ama nasıl kötü bir anneyle, babanın erken ölümüyle nasıl manipüle edilmiş bir kız çocuğu var. Hem şişmanlığından hem akılsızsın, sen beceriksizsin diye. Buna herhalde Türkiye'de çok fazla uğrayan çocuk vardır. Kız çocuğu belki daha fazla vardır. Şimdi parantez içinde bir şey anlatacağım. Bunu anlatacaktım ama unutmuştum. Deniz Dülgeroğlu'nun podcast'ini dinliyorum geçtiğimiz aylarda. Annesiyle ilgili bir olayı anlatıyor. Diyor ki annemle diyor o Nişantaşı'nda oturuyordu. Biliyorsunuz Nişantaşı'nda Osmanbey'de de çok kumaşçılar var. Ben demiş annesine bu sokağa girdiğim zaman kumaşçıların olduğu sokağa herkes çıkıp bana bakıyor. Annesi de demiş ki biliyorsunuz annesiyle pek iyi bir ilişkisi yok. Annesi de ona demiş ki ya sana ne bakacaklar Allah aşkına, nerene bakacaklar? Burada bir sürü Ruslar geliyor gidiyor, onlara bakarlar. O da böyle üzülerek annesinin onu beğenmediğini, işte başka kadınları ondan daha güzel gördüğüne dair böyle bir serzenişi vardı. Arkadaşlar Türkiye'de demiştim ben onun hikayesini de dinlerken. Buna uğramayan, bu manipülasyona uğramayan kadın yok, kız çocuğu yok gibi bir şey arkadaşlar. Ben de hani <laughs> devamlı buna uğramış bir şeyim. Kiloyla da alakalı olsun, başka şeylerle de alakalı olsun. Mesela ben hiç böyle kalabalık olan kadın tuvaletinde hiç aynaya bakmam. Öyle bir travma var mesela. Hemen ellerimi yıkarım, çıkarım. Ya da çok yakın böyle arkadaşlarım varsa, yanında rahat ettiğim insanlar varsa bakarım. Onun dışında asla böyle, hatta özenirim yani böyle kalabalık kadın tuvaletinde makyaj yapan kadınlara. Yani hepimiz dertliyiz arkadaşlar. Görünen çerçevenin arkasında, arka sokaklarda neler oluyor? Şimdi bakalım bu neydi ismi ya Özgü Namal'ın oynadığı karakterin? Seniha. Bu Seniha'nın hikayesini izlemeye devam edeceğiz. Çarpıntı dizisini de bir yandan izliyorum. Orada da Allah'ım anksiyetemi azdırıyor Deniz Çakır'ın rolü. So korkunç. Bildiğiniz Ferhunde yani. İnanılmaz kötü. Onun o sevgilisi de o evleri satacak herhalde. En son anlaşma yaptı ev almak için. Onu da merakla takip ediyorum. Kerem Bürsin'in oyunculuğu benim dikkatimi çekmeye başladı. Mesela ona devamlı aksanıyla alakalı eleştiri geliyordu. Hatta Hande Erçel'in oynadığı dizi dahil. Ama şu an hiç aksan yok. Çok geliştirmiş kendisini Türkçe konusunda. Dizide bakalım nereye evrilecek? Diğer eltinin kocası Pembe'ye karşı biraz aşırı duyarlı ve ona çok yardım ediyor. Diğer elti bunun farkında olduğu için Pembe'ye düşman. Meğer diğer kalbi verilen kız Kerem Bürsin'e aşıkmış. Orada yine bir <laughs> kürek hikayesi var. Kimler geldi kimler geçtiden hafif arak gibi geldi bana o kürek sahnesi de. Başrol oyuncusu zaten mükemmel oynuyor.
Küçük kız kalp nakli yapılan. Bayıldım değil de yani. Bayıldım birazcık abartılı oldu da. Takip ediyorum ama kaç tane dizi takip edeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bütün vaktimi dizilere vermek zorundayım. 2 saat Kızılcık Şerbeti, 2 saat bak Kral Kaybederse'yi hala izleyemedim. Kıskançlık, ondan sonra çarpıntı. Hande Erçel'in dizisini izlemeye devam eder miyim bilmiyorum ama birkaç bölüm izlemeye devam edeceğim. Mavi Dolunay Oteli'ni daha bitiremedim. Onu da izliyorum. Melih Şah'ın vloglarından Çeşme'ye gitmişler. Netflix aşırı değer verdiğini görüyoruz bu işe. Bayağı bir şeyler, PR'lar falan hazırlanmış ama onu önümüzdeki hafta böyle daha detaylı konuşuruz arkadaşlar. Hem de ben diziyi bitirmiş olurum. Buraya kadar gelip beni dinlediyseniz şayet kocaman kocaman öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yine podcast'in sonunda tekrar söyleyelim. Abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, mobil telefonunuzdan izliyorsanız hype'lamayı, hatta hype'ı 3 kere vermeyi. Bana kullanın hakkınızı. Why not? Annenizin, babanızın, dedenizin, halanızın haklarını da bana kullanın ki büyüyelim. Büyüyenler böyle büyüyor zaten arkadaşlar. Hype'lardan diyorum ve haftaya görüşmek üzere. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Bye bye.